Girelim mi? Hadi bismillah. Kusura bakmayın. Yani film, film seyrinizi böyle bölmek istemezdim ama hepinizin eline ayağına sağlık. Evet, filmimizin yönetmeni Yüksel Aksu bu arada.
Evet. Herkes bende lütfen. Gözler bende. Son.
Şey garip olacak değil mi? Biraz bu... Tamam, biraz daha ben şöyle geleyim. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, estağfurullah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen ve ünlü oyuncu Ozan Akbaba'nın yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. İşte sevilen oyuncu e, seyircileri için sinema salonuna sürpriz olarak e, giriş yaptı. E, herkes heyecan ve merakla Postacı dizisini sinema salonunda izlerken Ozan Akbaba sürpriz bir gelişiyle herkesi şaşırttı. İşte hayranlarıyla samimi görüşü, sohbeti ve e, muhteşem paylaşımlarını sizler için getirdim. İşte Ozan Akbaba seyirci e, hayran kitlesiyle birlikte samimi fotoğraflar, selfiler çektirip sohbet etti.